Şimdi Kaset grubunun solisti sevgili Tarık e, bizlerle. Hoş geldin yayına.
Hoş bulduk Aleyna, selamlar herkese.
Hoş geldin ee, ve e, şimdi şarkıyı birazcık bahsetmeni istiyorum, gruptan bahsetmeni istiyorum. Çok tazesiniz, çok yenisiniz ama bir o kadar da güzel bir geçmişiniz var.
Teşekkür ederim. Grubumuz aslında e, Türkiye sektörüne yeni giriş yapmış gibi görünse de iki bin on altı yılında kurulduk.
Hı hı.
İzmir ve çeşitli şehir, şehirlerde aslında aktif olarak sahne alan bir grubuz. Şarkılarımızı geçen yılın Mart ayında çıkarmaya başladık. İlk şarkımız Bu Kız Deli'yi. Ardından ikinci şarkımız Hatıra ve son şarkımız Sevmek Güzel'i bu yıl içerisinde çıkardık.
Yani bu pandemi sürecinden aslında bahsediyoruz değil mi? Daha çünkü Mayıs ayındayız.
Evet, aslında şöyle, biz pandemiden önce bu yola baş koyduk ve kendi şarkılarımızı çıkarma hedefine doğru gitmeye başladık. O sırada pandemi denk geldi aslında şarkının çıkış tarihine. Biz de bu pandemiyi nasıl daha iyi değerlendirebiliriz diye düşünürken daha sıkı çalışma kararı aldık.
Hı hı.
Sahnelerde biraz e, pandemiden dolayı boşalınca vaktimiz çoğaldı aslında.
Değil mi? Eskiden böyle e, konserlerden, maratondan, sosyal medyanın e, işte bu kadar yüklenmeye, bakmaya vaktiniz bile olmuyordu. Çünkü canlı performanslar çok fazla vakit alıyordu. Onların işte o işte sahne öncesindeki çalışmalar, sahne sonrası e, işte vesaire vesaire daha çok. Peki e, sahnedeyken bu kadar az single'dan sonra neler söz seslendiriyordunuz?
E, kendi şarkılarımızdan da yine çalıyorduk.
Hı hı.
E, diğer sanatçı arkadaşlarımızın şarkılarından da çalıyorduk. Aslında biraz karışık.
Biraz karışık.
Repertuarımız biraz değişik.
Peki e, Sevmek Güzel nasıl çıktı? Son dönemde böyle dinleyen herkesi alıp götüren bir çalışma oldu. E, şunu anladık, biraz böyle duru, durulma zamanı ya, hani böyle eskideki o pandemi sürecinde şunu anladık ki hayat çok hızlı akıyormuş. E, ama pandemiden sonra biraz daha böyle <laughs> yavaşlamanın keyfine varmış durumdayız.
Evet.
Bu şarkı da üstüne böyle hani tuz biber gibi geldi. Çok keyifli geliyor dinlerken, eşlik ederken. Sevmek Güzel, evet, hayatın anlamını bir kez daha anlatıyor bize. E, bu şarkı nasıl ortaya çıktı?
Aslında şöyle bir metrobüs yolculuğu <laughs> sırasında ortaya çıktı diyebilirim.
Her şeye rağmen.
Sözler bir anda aklımda akmaya başladı ve ben metrobüsten iner inmez şarkıyı böyle telefona mırıldanıp kaydetmeye başladım ve bunu grup arkadaşlarıma yolladım.
<laughs> Hı hı.
Sonra Sevmek Güzel'in yolculuğu aslında böyle başladı.
Ama sanki bir yerden de e, tanıdıkmış gibi, sanki böyle çok eski bir dostmuş gibi de sözler öyle de geliyor. Altyapıdan mı, sizin söylemeniz şeklinizden mi, nedir anlamadım o kısmını, tam ben de bilmiyorum.
Aslında şarkının hikayesi herkesin içinde bulunduğu, yaşadığı bir durumun hikayesi. Hepimizin hayatından küçük küçük örnekler barındırıyor.
Hı hı.
Ondan bu kadar tanıdık hissettirmiş olabilir şarkı.
Peki böyle e, sahnedeyken daha sert şarkılar mı seslendiriyordunuz, yoksa hep böyle e, daha böyle ne derler e, eski anımsatan şarkılar mı? E, siz mi seçiyorsunuz yoksa istekler doğrultusunda mı oluyor onlar da?
Sabit bir repertuarımız var aslında. Sürekli yenilikte bulunduğumuz, yenilediğimiz.
Hı hı.
Ama şöyle davranıyoruz. Gittiğimiz yerlere ve çaldığımız saatlere göre değişken durumda oluyorlar. Hareketli kısımları, slow kısımları gibi parça parça bölüyoruz diyelim.
Hı hı. Peki e, kaset grubu e, şu son dönemdeki bu iletişimden, hani bu kadar sosyal medyanın medyada sosyalleşmekten sen ve diğer grup arkadaşlarınız memnun musunuz? Bu süreci nasıl ge- e, geçiriyorsunuz?
Aslında şöyle, biz zaten e, sahne aldığımız yerlerde de e, sosyal medyayı çok aktif kullanan bir grubuz.
Hı hı.
Yani orada iletişim halindeyiz sürekli. Bu arada bizi takip edebilirler Kaset Online yazarak Instagram'dan ve diğer tüm mecralardan.
Hı hı.
E, biz olabildiğince aslında aktif olmaya çalışıyoruz dinleyenlerimizle. Şarkılar vesilesiyle de aslında çok güzel bir durum oluştu. Bizi tanımayan insanlar da bizi tanımaya başladılar ve onlarla da iletişim kurmaya başladık sosyal medya üzerinden. Çok güzel geri dönüşler alıyoruz aslında.
Peki şunu düşünüyor musun? Ben senin adına düşünüyorum ve diğer arkadaşlarımız adına böyle e, bu yola baş koymuş, bu kadar yıl e, sahne performansı tecrübesi olanlar ve şimdi günümüzde hani özellikle de bu e, süreçte sadece oturduğu yerden şarkı yapanlar arasında nasıl bir kıyaslama yapmak lazım? Çok genel oldu ama.
<laughs> Aslında şöyle, e, üretimin sahneyle, sahne yapmakla, evde oturmakla hiçbir alakası olmadığını düşünüyorum.
Hı hı.
Üretim insanın içinden gelen bir şeydir ve e, hissettiklerimizi yansıtmaya çalışıyoruz aslında biz üretirken de. Tabii ki bunları sahnelerle taçlandırmak çok daha keyifli oluyor. Yani bu ürettiğimiz şarkıları binlerce insanla karşılıklı söylemenin hissi çok başka oluyor ama bu dönemde müzisyenlerin evlerinde daha çok üretime yöneldiklerini görüyorum ki aslında çok zamandır ertelenen ve yapılması gereken bir şeye geri döndük. Yani ne kadar kıymetli olduğunu öğrendik bence hepimiz pandemi süreciyle birlikte.
Peki sizde de var mı böyle işte sen e, evde bir mikrofon mecburiyetindesin, bir telefon ya da işte dediğin gibi yolda metrobüsten çıkınca e, kaydettin. İşte diğer basçı arkadaş mesela e, eve mutlaka bir sistem kurmuştur, diğerleri de, de aynı şekilde. E, bundan böyle hani dedin ya süreci hızlandırdı diye bu pandemi süreci. E, bundan sonra böyle mi devam eder? Hani konserler öncesinde artık evden çalışmalar mı olur? Buna mı yöneldik artık? Bunu mu gerektiriyor o zaman?
Aslında hepimizin evimizde bir stüdyomuz var.
Hı hı.
Küçük bir home stüdyomuz var. Kayıtlarımızı herkes kendi evinde alıyor. Ki uzağız da. Diğer arkadaşlar İzmir'de. Ben artık İstanbul'da yaşıyorum.
Hı hı.
Ee, uzaktan çalışıyoruz bir yere gelemediğimiz sürece. Dünyanın da gittiği bir noktadayız aslında. Yani büyük stüdyoların tabii ki hepimiz isteriz ki çok daha kaliteli ekipmanlarla çok daha iyi stüdyolarda kayıtlar yapmak ama e, dünya biraz bireyselleştiği için artık e, üst düzey ekipmanlar da evlere sığabildiği için bu işler biraz daha kolay ve pratikleşti aslında. Şimdi şunu görüyoruz mesela büyük sanatçıların da artık herkesin kendi evinde artık bir stüdyosu var.
Ya, hı hı. Peki e, bu süreçte hani çok fazla duyduk gördük e, evlerinden konserler verenler, dijital konser verenler. Sizde böyle bir girişim oldu mu? Ya da işte YouTube kanalımız için biz de şunları yaptık yapacağız vesaire var mı aklınızda öyle şeyler?
YouTube kanalımız için güzel fikirlerimiz var. Orayı da takip edebilirler. Kaset T V yazarak bulabilir herkes.
Hı hı.
Ee, online konser şu zamana kadar vermedik. Yani biz biraz sahnelerden geldiğimiz için birebir iletişimin kuvvetli olduğu yeri tattığımız için biraz böyle şey geliyor. İstemsiz, yani alışabilme durumu aslında. Tabii ki buna da alışmak lazım ama onun lezzeti bir başka oluyor.
Yavan, yavan geliyor. <laughs> Hı hı.
Yani gönül ister ki pandemi bir an önce bitsin ve dinleyenlerimizle tekrar kavuşalım.
Ama bir şey söyleyeceğim. Öncesinde kayıtlar yapılırken her şey iyiyken, güzelken, evdeyken evden yapmalar güzeldi. Ama şimdi konser olunca evden yapmalar <laughs> çok yavan geldi. O niye öyle oldu? Onu, onu bir anda kabul etmedim. Beklemiyordum senden.
<laughs> Aslında şöyle, e, müzik doğrudan iletişildiğinde de daha kuvvetli bir hal alıyor. Yani evden müzik dinlemek biraz daha bireysellik barındıran bir şey ama topluca müzik dinlemenin verdiği keyif çok daha başka oluyor.
Hı hı.
Ya tabii ki de değişen dünyaya ayak uydurmamız gerekiyor bizim de. Ama sadece şunu söylemeye çalışıyorum. E, Canlı konser vermenin, insanlarla birebir göz teması kurabilmenin hissiyatı ve lezzeti çok başka.
Peki katılır mısın? Ee, şu son dönem ve işte pandeminin getirdiklerinden biri ya da siz bize bunu alıştırdınız. Böyle daha üstünden şarkının, şarkının sözleri daha ezberlenmeden <laughs> yeni şarkılar gelmeye başlıyor. Biz pek alışık değiliz bu durumlara ama siz böyle yavaş yavaş hem kendinizi zorluyorsunuz hem de bizi zorluyorsunuz. Dinleyenler de istediklerini e, hep böyle e, bahane ederek işte e, yeni yeni böyle daha bir ay geçmeden yeni bir şarkı, bir ay geçmeden yeni bir şarkı. Sizde de böyle bir e, düşünce tarzı var mı yoksa yok? Bir şarkının şöyle bir süresi var, ondan sonra mı nedir önümüzdeki süreç?
Aslında biz de hız kesmeden yeni şarkılar hazırlamak niyetindeyiz. Hatta e, sıradaki şarkımız neredeyse hazır diyebilirim.
Hı hı.
E, Temmuz başı, Haziran sonu gibi yayınlamayı planlıyoruz. E, söylediğine şuradan cevap vermek istiyorum. E, dinleme ortamları artık değişkenlik gösterdiği için insanların dinleme alışkanlıkları da değişmiş durumda. Haliyle sanatçıların da e, şarkıları çıkarma biçimleri değişmiş durumda. Eskiden albümler çıkarken artık single'lar çıkıyor.
Evet.
Çünkü albümlerin maliyetli ve çok zaman alan bir süreç. Fakat single'lar tane tane yapıldığı sürece hem daha aktif kalmanızı sağlıyor. Her ay, her iki ayda bir, her üç ayda bir insanlara bir şey sunmuş oluyorsunuz ve insanlar artık biraz daha hızlı tüketir durumda. Onların da taleplerini yerine getirmiş oluyoruz bu şekilde.
Yani biz sizden yeni bir e, çalışma bekliyoruz. Bu arada hani e, sahnedeyken hangi şarkıları seslendiriyoruz derken diğer e, işte arkadaşların şarkıları de- dediğin için e, sorma ihtiyacı duyuyorum. Onlarla beraber önümüzdeki günlerde bir e, şarkıda ortak paydada buluşur musunuz? Bir cover olur mu ya da yeni bir şarkıda olur mu böyle bir düet çalışması?
Henüz öyle bir çalışmamız yok ama neden olmasın? Biz böyle şeylere açık bir, bir grubuz.
Hı hı.
Ee, bir şey diyemiyorum şimdilik.
Bir de e, dizilerden size böyle bir teklif var mı? Aa, bu şarkı çok güzelmiş ya biz de kullanalım diye böyle kanallardan gelenler teklifler var mı?
Aslında henüz bir teklif yok. Yani daha doğrusu çok böyle ciddiye alabileceğimiz bir teklifle karşılaşmadık.
Hı hı.
Ee, şarkının çok dizilere yönelik olduğuna dair çok fazla söylem alıyoruz. Keşke bir dizide çalsa diye.
Evet, çünkü e, böyle e, hani tam vurucu bir noktada e, güzel bir şekilde o dizileri de malum uzatmak durumunda <laughs> oldukları için güzel şarkıları o anda bizi seslendirmeleri gerekiyor. E, gayet de güzel olur aslında. Hem böyle e, dönem şar- dönem dizileri olabilir. Çünkü şarkının altyapısı ona da çok müsait değil mi? Ben de ben de onlara katılıyorum açıkçası.
Biz de isteriz. Mutlu oluruz hatta herhangi bir güzel bir projede yer almasından.
Peki o zaman buradan biz de <laughs> dile getirmiş olalım. Diziler lütfen e, arkadaşların kapılarını çalabilirsiniz diye. E, bir sonraki şarkı nasıl olacak? Hareketli mi olacak? E, yine e, Sevmek Güzel gibi bir altyapıda mı olacak? Neler olacak? Biraz tüyolar verir misin?
Şöyle bir sonraki şarkımız biraz daha hareketli bir şarkı. Malum yaza giriyoruz.
Hı hı.
Biraz daha neşelenelim istiyoruz. Kışa kadar slow şarkı yapmayız diye tahmin ediyorum.
Daha Peki o zaman güzel hareketli şarkılar bekliyor olsun kaset severler, değil mi? Böyle zaten e, biraz böyle yaşı daha ileri <laughs> olanlar kasetleri severler. Biz böyle kasetlerden, deklerden e, reklam girdiğimiz zamanları hatırladım da bir an böyle. E, kaset hep böyle hayatımızda e, görsel olarak ya da işte ne bileyim böyle sosyal medya paylaşımlarında da çok sevdiğimiz, e, her daim yanımızda olsun istediğimiz bir e, materyal. O yüzden de kaset ismi de bu anlamda çok e, çağrışım yaptırıyor her şarkı için. E, iyi ki varsınız, iyi ki şarkılarınız bizlerle. Çok teşekkür ederim yayına da katıldığın için.
Biz çok teşekkür ederiz.
O zaman bundan sonra güzel şarkılar bekliyor olacağız. E, şimdi de Sevmek Güzel'le devam ediyoruz. Çok teşekkür ederim yayına katıldığın için. İyi bak kendine, hoşça kal, bay bay.
Ben de öyle iyi yayınlar diliyorum.